Arkadaşlar herkese selamlar. Evet, şu anda arabada video kaydına girdik. Neler de göreceğiz bu Süleyman Serin'in kanalında. Amacımız bugün Brawl Stars'a ait herhangi bir peluş olur. Brawl Stars'a ait bir oyuncak olur. Bunu bulup almaya gidiyorum. Supercell bu ara biliyorsunuz Leon'dur, Crow'dur. Ekrana koyarım görüntülerini. Peluşlarını çıkarmış. 90 dolar gibi ütopik bir fiyata satıyor tabii ki. Ve Türkiye'de satışı yok. Yurt dışından getirsek tek parça mı gelecek o da belli değil. Ben de dedim buna benzer bir şey bulayım. Yarın bir gün bir arka plan yaparız inşallah. O arka planımızda kullanırız diye böyle bir ümitlendim. Yani bugün amacımız Brawl Stars'a ait bir şey bulmak. Bulabilirsem peluş meluş. Bulamazsam da Brawl Stars ilgili herhangi bir şey bulacağım. Eve elim boş dönmeyeceğim. Bunu da sizler için böyle bir kayıt yapayım dedim. Bu arada arabayı soracaklar için de cevap vermiş olayım. Araba benim değil arkadaşlar. Babamın arabası. İnşallah nasip olur, ben de alırım. Bu yorumlarda şu anda amin yazmayı lütfen unutmayın. Hayırlısıyla diyelim. Şimdilik baba parası. <laughs> Umarım ki benim mağaza kabul eder. İsim vermeyeyim şimdi. Yolumun üstünde birkaç tane vardı. İzin alıp bir şekilde çekmeye çalışırız ama vermezlerse de yapacak bir şey yok. Ben yine de videomuzu böyle dışarıda başlatayım dedim. Hemen şimdi en yakın mağazaya şıp diye damlıyorum hocam. Hacı yalan söylemeyeceğim. Dışarıda video çekmek <laughs> biraz zor. Kesinlikle zor. Dışarıda video çeken YouTuber'lara da saygılar. Tabi onlar ellerinde koskoca gimbal'larla video çektiği için insanlar böyle garipsemiyor. Ama telefona karşı konuşmak çok zor. Şöyle bir Çamsan Park diye bir AVM çıktı önüme. Bir girelim bakalım içine ne varmış. Hacı AVM'ye girdiğim gibi direkt olaraktan şöyle bir çocuk parkı falan filan görüyorum. Bir şey diyeyim mi? Burada net bir şekilde <laughs> bence oyuncakçı bulacağım bir tane. Şurada bir penguen kitap evi var. Zannetmiyorum orada olduğunu. Evet, ben kendi markamı gördüm. Bir girelim içine. Şimdi bu saatten sonrası biraz tehlikeli. Kendi yüzümü çekmeyeceğim. İkinci bir çeken kişi de yok. Toy Shop'a gireceğiz. Bakalım içeride ne var ve çekim yapmama kesin izin vermeyecekler. O yüzden gizli çekim yapacağım bu saatten sonra. Hacı, oğlum burada Brawl Stars'a ait hiçbir şey yok lan. Nasıl olur oğlum koca Toy Shop'ta ya? Bence bir oyun bir şey bulmam lazım şuralarda. Masa oyunu dahi olur. Bam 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 bam. Şimdi bir görevliye soracağım. Gizli çekimdeyiz yine.
Hocam merhabalar. Ya Brawl Stars oyununa dair herhangi bir şey yok mu ya?
Hiç yok maalesef.
İnternette o kadar görüyoruz peluş meluş. Toy Shop'ta bulamazsak nerede bulacağız biz bunu?
Yani istersen Penguin'e sorun. Yüksek ihtimal varsa orada vardır ama çok popülerliğin daha yeni başladığı için hemen hemen gelmedi.
Popülerliği yeni başladı. Oyun 7 yıl önce çıktı be.
Ya öyle de şimdi Türk çocukları arasında daha yeni girdi diyelim. Roblox filanlar, İstanbul Guys'lar filan başladı.
Öyle mi? Bu arada ben YouTuber'ım da oyunun içeriğini üreten. Hani arka plan yapacağım, bir peluş meluş bir şey ayarlayayım dedim.
He, tabii. Ya daha çok küçük çocuklara yönelik olduğu için İstanbul Guys filan çok oynuyorlar. Onlar yeni gelmeye başladı bizde.
Stumble Guys.
Evet. Onlar daha fazla.
O zaman biz de trende ayak uyduralım. Stumble Guys mi çekelim, ne yapalım?
<laughs> Yani sağ olun.
Hadi eyvallah, kolay gelsin, sağ olun. Teşekkürler. Hacı adam bildiğin Brawl Stars'a popüler değil dedi az önce. <laughs> Oğlum Brawl Stars şu anda kasıp kavuruyor ortalığı ama neyse, Toy Shop'ta öyle dedilerse öyledir hacı. Penguen Kitap Evi'ne yönlendirdi beni. Hele bir de ona girelim kardeş. Belki bir masa oyunu falan buluruz. Ya burada peluş bulacağımı pek zannetmiyorum da. Bir tane takipçimle karşılaşacağım diye bir tedirginim şu anda. <laughs> Elimde de kamera. <laughs> Karşılaşırsam videoya çekerim onu da. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Oğlum burası hiç bize göre bir yer değil lan. Aha burada peluşlar var. Lan burada bir Brawl Stars bir şey çıksa ya. Vallahi kitap mitap. Abi şunlardan mı koyayım? Ana lan. Oğlum Edgar'ın şey kostümüne benzemiyor mu? <laughs> Kalp Edgar. Benziyor diyor. Bunu mu alıp size yuttursam acaba? Brawl Stars bilmem neyi diye. Fıtı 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 fıtı. Merhabalar. Bir şey sorabilir miyim acaba? Ya herhangi bir şekilde bir Brawl Stars oyununa ait bir peluş veya başka bir şey.
Oyunlarımızın hepsi burada. Hatırladığım kadarıyla yok elimizde ama yine de isterseniz bakabiliriz.
Yani şu an ben bayağı bir bakındım da göremedim ya. Yok mu?
Yok, elimizde hiç
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Hacı ben bunu bulacağım. Sabaha kadar dükkan gezer gene bulurum. Like atın siz. Kendimi gizli görevde gibi hissediyorum. Oğlum bu ne lan bildiğin. <laughs> Dükkan dükkan geziyoruz. Çözeceğiz gibi. Yani gizli çekim de birazcık tedirgin ediyor beni açıkçası. Belki bir dükkanda yakalanırım ve <laughs> bunu bir daha video koyamam. Ben bir dükkana daha girip şansımı deneyeceğim. Eğer oradan bulursam alacağım. Kutu açılımı yapmak istiyorum ya. Hadi hocam, koca AVM'de bulamadık. Devam. Hacı bir şey diyeyim mi? Benden dış çekimci olurmuş ha. <laughs> Masa başından kalkıp sokakta videolar çekmeye başlayalım mı ya? Vallahi yorumları yazın bakalım. Ne düşünüyorsunuz video hakkında? Ama ben başarıya ulaştıracağım. İnsanlarla konuşmak falan bayağı keyifli ya. Böyle gizli çekiyorum ya bir de. <laughs> Heyecan da yüksek. Bu arada kamera çok sallanıyor olabilir vesaire. Bunlara lütfen takılmayın. Selfie çekiyorum şu anda. Ama sesim mesim iyidir en azından. Dış sesi alsa da benim sesimi de alıyordur diye düşünüyorum.
Videomuz tam gaz devam ediyor. Arkadaşlar herkese selamlar. Evet, biraz şaşırmış olabilirsiniz. Sokaktan bir anda buraya indim. Vallahi arkadaşlar şu gördüğünüz ürünü bulmak için farklı bir AVM'ye gittim ama çekim yapmak için telefonumu çıkardığımda gözümün içine bakan personeller gördüm. Açıkçası birazcık da tedirgin oldum. Bir tatsızlık olmasın diye orada kayıt almadım. Ve ben orada görmüş olduğunuz bu kutuyu buldum. Brawl Stars'a ait bir şeyler var içerisinde. Sizlerle birlikte ilk defa ben de açacağım. Birinin bana almış olduğu hediye olan GS Store'dan acaba ne diye düşündüğümüz sürpriz bir açılım da olacak. Hemen bu kutuyu açalım, ardından devam edelim. Vallahi arkadaşlar normalde peluş almaya gitmiştim. Hani ben peluşu bulmaya çalışırken hiç bulamayacağımı fark edince ulan dedim en azından elimiz boş dönmeyelim ya. Bu bir başlangıç olsun. Eğer insanlar bu videoyu beğenirse ben o Brawl Stars'ın peluşunu da her türlü temin ederim dedim. Ya dışarıda bu şekilde video çekmem hoşunuza gitti mi? Lütfen beğenilerinizle bunu gösterebilirsiniz. Beğenmediğiniz şeyler varsa bunu yorumlara kesinlikle yazın. Düzgün bir şekilde eleştirileri kabul ederim. Sonuçta dışarıda her gün video çeken bir adam değiliz. Belki içinizde farklı bir fikri olan vardır. Hazırsanız şu şekilde size doğru çevireyim. Şöyle bir kutumuzu açıyoruz abi. Vay canına diyorum. Kutunun içinde bayağı bir kart var. İnanılmaz, bunlar ne abi böyle? Wow. Oğlum bir sürü kart var. Durun bunları size yakından göstermek istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar bayağı bir kartımız var ve bu kartların içerisindekileri merak ediyorsanız şöyle göstereyim birkaç tanesini. Abi burada bir tane karakter vardı. Allah aşkına bu karakter ne ya? Hiçbir şey anlamadım. Bir de odaklamıyor gibi. Çok uzakta olduğu için tamam. Bu farklı bir şey abi. Nita'mız var. Tamam, bunu tanıyabildik, Nita. Burada bir Pem'imiz var. Yine Pem'imiz var. B'mizi koymuşlar abi. Şu şekilde. Farklı farklı Shelly'miz var abi. Güzel. Başka yine ooo Max'imizi koymuşlar. Daryl'ımız. Max'imiz yine var. Bir Penny'miz var. Cin'imiz var. Vay. Abi bu kartlarla nasıl bir içerik yapalım? Burada bayağı bir karakteri koymuşlar açıkçası. Yorumlara da yazın bakalım bu kartları nasıl değerlendirelim. Ben size nasıl oynandığını göstereceğim şimdi bunun.
Karma's got a thing for me. We hold hands, make plans, keep the receipts. Karma, she's my best friend. One step closer, here's how it ends. Karma's got a thing for me. You see, you'll be digging up 6 feet. Karma's never let me down. My smile will kill when I cut.
Arkadaşlar bu ara kutunun içerisinde farklı bir oyun daha var. Bunu da göstereceğim. Şimdi şu GS Store'u da kaldıralım. Kafanızı karıştırmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi kartlarımı dizdim. Bu şekilde her karttan iki tane var. Yani iki C'si var. Bunu aslında iki kişiyle oynayabiliyoruz. Aklıma şimdiden takipçilerimle birlikte sokakta bu kartları oynadığımız bir, yani eşlerini bulmaya çalıştığımız bir yarışma yapıp ödül de verebiliriz diye düşündüm yani. Sizler yorumda fikirleri verirsiniz. Örneğin ben bir tane başlamak istiyorum. Burada bir Penny varmış. Efendime söyleyeyim.
Mesela örnek veriyorum, rakibin çekti, Daryl çekti. Bu arada tekrar kapatmak gerekiyor tabii ki Penny ile Daryl. Unutmamak lazım şimdi onların yerini. Ben bir tane bulmak istiyorum. Genie çıktı bir tane. Kardeş şöyle bir çekeyim. Burada bir tane Emz çıktı. Şu anda muhtemelen göremiyorsunuz. Çok uzaktasınız. Yalnız yaşamanın zorluğu. Bo çıktı. Abi ne kadar zor lan. Şu garip karakter çıktı. Bu karakterin ne olduğunu gerçekten bilmiyorum abi. Maisie falan mı acaba diye düşündüm. Pam çıktı abi. Şöyle bir hemen yanındakini açayım. Aha Genie çıktı. Hacı Genie şuradaki miydi ya? Lan Penny'ymiş o. <laughs> Bir dakika, Genie burada mıydı? Tara'ymış bu. Aha. <laughs> Tamam, Emz çıktı. Mesela örnek veriyorum, bir tane abi yapmış olalım. Şöyle bir Emz'imiz var. Sonra şuradaki Emz'i de çıkarıyoruz. İki tane Emz'i çıkardım mıydı? Tamam, bir tane skor almış oluyorsun. Bayağı bir kart olduğu için oldukça zormuş. Yani açıkçası keyifli bir oyuna benziyor. Belki bununla ilgili bir video gelebilir. Sizler yorumlara yazarsınız. Şimdi Kızma Birader'i gösterelim. Arkadaşlar Kızma Birader için şöyle bir kağıt parçası vermişler. Bu zaten klasik bir oyun aslında. Şöyle göstereyim. Yani muhtemelen siz de zaten oradan fark etmişsinizdir. Bu şekilde bir kağıdımız var ve bu kağıdı yerleştirdikten sonra bayağı bir zarımız ve şöyle piyonlarımız var. Vallahi arkadaşlar biraz sizi yaklaştıracağım. Daha rahat görün. Oyunu gördüğünüz gibi bu şekilde 4 kişi oynayabiliyorsunuz. Yani 2 kişi de oynayabilirsiniz tabii ki bunu. Elimizde bir tane zarımız var. Örnek veriyorum, zarı şu şekilde attınız. Ben çapraz geldi sayılmaz da 2 diyelim, mavilerim diyelim. Hemen şöyle abi 4 tane bizim zaten şeyimiz var. 2 adım ilerleme hakkı. 1, 2 diyoruz, ilerliyoruz. Bu şekilde bir yarış halinde oluyor. Bitiş noktasına vardıktan sonra da tertemiz bir şekilde ilerlemiş oluruz diyorum. Ve artık GS Store'un o ödülünü açalım. Bu arada az önceki zoomlamadığı için göremediğiniz bazı kartları şöyle çevireyim. Oldukça bu arada görüntüleri de güzel görünüyor ya. Harbiden bununla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Peluşu bulamadık ama bunlarla idare edeceğiz. Eminim birçoğunuzun da bir diğer merak etmiş olduğu bu poşetin içindeki şey. Tabii ki form olduğunu anlamışsınızdır da nasıl bir forma bunu ilk defa sizlere şu an gösteriyorum. Şöyle bir aşağıdan açmaya çalışıyorum. Bu arada beni Instagram'dan takip ederseniz arkadaşlar böyle günlük hayatımda yapmış olduğum şeyleri oraya atıyorum daha çok. İlk defa YouTube'a böyle bir video yükledim. Yani bu tür şeylerden hoşlanıyorsanız Süleyman Serin YT takip edebilirsiniz. Evet, şöyle bir poşetimizi açıyorum. İçerisinden bir adet tabii ki de şöyle göstereyim. Galatasaray forması çıkıyor. Ve şunu şöyle kenara alabilirim. Şöyle bir, benim Galatasaraylı olduğumu ilk defa öğrenen var mı bilmiyorum içinizde ama ben Galatasaraylıyım. Çok fanatik değilse de eskiden fanatiktim.
Galatasaraylıyım. Asıl olayımızı gösteriyorum şu an size. Çok ince bir düşüncede bulunmuş arkadaşımız, bana alan kişi. Şöyle bir arka tarafında gördüğünüz gibi SRN yazıyor. 07 SRN ve bu şekilde bir forma. Hatta bunu gelin hızlı bir şekilde ben bir deneyeyim. Of, şu şekilde üstüme geçirdim arkadaşlar. Bilirim. Arka tarafı merak edenler için çevireyim kendime. Nasıl? Yakışmış mı? Ne diyorsunuz? Oğlum bu ne lan? <laughs> Etiketi hal üzerinde. <laughs> Şöyle. SRN. Derbiye hazırlık mı diyoruz? Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Yakında. Artık bu videomuzun sonuna geliyoruz diyorum. Sizleri seviyorum. Bu videoyu çekerken ben çok keyif aldım. Eğer sizler de beğendiyseniz lütfen bunu beğenilerle gösterin. Yorumlarda da belirtin. Formamızla birlikte. Fenerbahçeliler lütfen üzülmesin. Beşiktaşlılar, Trabzonsporlular hepsi Türk takımı destekliyoruz ama herkesin bir takımı vardır sonuçta. Hoşça kalın. Bay bay.